Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Harikulade bir fırsatla karşınızdayız. Udemy'de bulunan tam sekiz adet kursumuzu üç kişiye yapacağımız çekilişle ücretsiz veriyoruz. Bu çekilişin minik bir şartı var arkadaşlar. iki kişiyi kanalımıza abone yapmanız, kendiniz hala abone değilseniz kendiniz ve bir arkadaşınız, siz mevcut abonemizseniz o zaman iki adet arkadaşınızı kanalımıza abone yaparak haftaya pazar günü yapacağımız çekilişte bütün Udemy kurslarımızı kazanma fırsatını elde edebilirsiniz. Bunun için şart ne arkadaşlar? İki kişiyi abone yapın. Sonra gelip şu tartışma alanında şöyle Udemy çekiliş alanı yirmi sekiz Mart on dokuzda yapılacak çekiliş alanının altına bir yanıt verin. Şurada ben verdim mesela, abone olduk. Kim yaptıysanız Gmail hesaplarıyla onları buraya yanıt olarak verin arkadaşlar. Kendiniz olduysanız arkadaşınızla ikinizi, iki adet yeni abone yaptıysanız yaptıklarınızı parantez içinde yazıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle hızla bir göstereyim. Aboneler bizim kontrol panelimizde belli oluyor. O yüzden lütfen abone olmadan yaz, e, abone olduk diye yazmayın. Haftaya pazar günü yine kanalımız üzerinden kazananları ilan edeceğiz. Umarım size denk gelir. Harikulade fırsatı değerlendirirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.